İstanbul'un fethinden sonra Hazreti Fatih bütün mahkumları serbest bırakmıştı. Fakat bu mahkumların içinden iki papaz zindandan çıkmak istemediklerini söyleyerek dışarı çıkmadılar. Papazlar Bizans İmparatorunun halka yaptığı zulüm ve işkence karşısında ona adalet tavsiye ettikleri için hapse atılmışlardı. Onlar da bir daha hapisten çıkmamaya yemin etmişlerdi. Durum Hazreti Fatih'e bildirildi. O asker göndererek papazları huzuruna davet etti. Papazlar hapisten niçin çıkmak istemediklerini Hazreti Fatih'e de anlattılar. Fatih o dünyaya kahreden iki papaza şöyle hitap etti. Sizlere şöyle bir teklifim var. Sizler İslam adaletinin tatbik edildiği memleketimizi geziniz. Müslüman hekimlerin, Müslüman halkımın davalarını dinleyiniz. Bizde de sizdeki gibi adaletsizlik ve zulüm görürseniz hemen gelip bana bildiriniz ve sizler de evvelki kararınız gereğince uzlete çekilerek hala küsmekte haklı olduğunuzu ispat ediniz. Hazreti Fatih'in bu teklifi papazlar için çok cazip gelmiştir. Hemen padişahtan aldıkları tezkereyle İslam beldelerine seyahate çıktılar. İlk vardıkları yerlerden birisi Bursa'ydı. Bursa'da şöyle bir hadiseyle karşılaştılar. Bir Müslüman bir Yahudiden bir at satın almış. Fakat hiçbir kusuru yok diye satılan at hasta çıkmış. Müslümanın ahırına gelen atın hasta olduğu daha ilk akşamdan anlaşılmış. Müslüman kişi sabırsızlıkla sabahın olmasını beklemiş. Sabah olunca da erkenden atını alıp kadının yolunu tutmuş. Fakat olacak ya, o saatte de kadı henüz dairesine gelmemiş olduğundan bir müddet bekledikten sonra adam kadının gelmeyeceğine hükmederek atını alıp ahırına götürmüş. Atını alıp götürmüş ama at da o gece ölmüş. Hadiseyi daha sonra öğrenen kadı atı alan Müslümanı çağırtıp meseleyi şu şekilde halletmiş. Siz geldiğinizde ben makamımda bulunsaydım sağlam diye satılan atı sahibine iade eder, paranızı alırdım. Fakat ben zamanında makamımda bulunmadığımdan hadisenin bu şekilde gelişmesine madem ki ben sebep oldum, atın ölümünden doğan zararı benim ödemem lazım deyip atın parasını Müslümana vermiş. Papazlar İslam adaletinin bu derece ince olduğunu görünce parmaklarını ısırmışlar ve hiç zorlanmadan bir kimsenin kendi cebinden mal tazmin etmesi karşısında hayret etmişler. Mahkemeden çıkan papazların yolu bu sefer İznik'e düşmüş. Papazlar orada şöyle bir mahkemeyle karşılaşmışlar. Bir Müslüman diğer bir Müslümandan bir tarla satın alarak ekin zamanı tarlayı sürmeye başlar. Kara sabanla tarlayı sürmeye çalışan çiftçinin sabanına biraz sonra ağzına kadar dolu bir küp altın takılmaz mı? Hiç heyecan bile duymayan Müslüman bu altınları küpüyle tarlayı satın aldığı öbür Müslümana götürüp teslim etmek ister.
Kardeşim, ben senden tarlanın üstünü satın aldım, altını değil. Eğer sen tarlanın içinde bu kadar altın olduğunu bilseydin herhalde bu fiyata bana satmazdın. Al şu altınlarını der. Tarlanın sahibi ise daha başka düşünmektedir. O da şöyle der. Kardeşim, yanlış düşünüyorsun. Ben sana tarlayı olduğu gibi taşıyla toprağıyla beraber sattım. İçini de dışını da. Bu satışla beraber sana verdiğimden içinden çıkan altınları almaya hiçbir hakkım yoktur. Bu altınlar senindir, dilediğini yap der. Tarlayı alanla satan anlaşamayınca mesele kadıya, yani mahkemeye intikal eder. Her iki taraf iddialarını kadının huzurunda da tekrarlar. Kadı her iki şahsa da çocukları olup olmadığını sorar. Onlardan birinin kızı, diğerinin de oğlu vardır. Oğlanla kızı nikahlar, altını da çeyiz olarak verir. Papazlar daha fazla gezmelerinin lüzumsuz olduğu kanaatine varıp İstanbul'a, Hazreti Fatih'in huzuruna gelirler ve şahit oldukları iki hadiseyi de aynen nakledip şöyle derler. Bizler artık inandık ki bu kadar adalet ve birbirinin hakkına saygı ancak İslam dininde vardır. Böyle bir dinin salikleri başka dinden olanlara bile bir kötülük yapamazlar. Dolayısıyla biz zindana dönme fikrimizden vazgeçtik. Sizin idarenizde hiç kimsenin zulme uğramayacağına inanmış bulunuyoruz.